Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Yeni bir parkur, yeni dalgalı yol parkuru. Çok sevilen parkurumuzun yenisini yaptım ama çok zor yaptım, onu söyleyeyim. Bugün ise çok sevilen ve çok istenilen arabalarımızı getirdim. Yorum bölümüne yazdığınız arabalardan bazıları burada. Bayağı bir beğeneceksiniz. Şimdi arabalara bakalım. Öncelikle Ford Fiesta'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Gri renkte bayağı bir güzel duruyor. Hyundai Accent var burada. Recep abi kullanacak bu arabayı. Burada Seat Ibiza Cupra'yı görüyorsunuz yeşil renkte. Lada Samara var. Batman kullanacak bu arabayı. Honda Civic var. Çok istiyordunuz. Ve burada ise Opel Astra bizlerle. Bugün yeni dalgalı yol parkurundayız. Yeni parkurumuzu umarım beğenirsiniz. Kimle başlayalım ilk? Recep abi Örümcek başlasın. Örümcek başlasın ilk olarak. Bu zorlu parkurda bakalım hangi arabalar parkuru bitirecek ve favori arabanızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Çünkü bu parkur çok zor olacak arkadaşlar. Eski dalgalı yol parkurumuzdan daha zor. Onu zaten birazdan anlayacaksınız. Hadi bakalım. Şimdi ilk atlayış geldi. Hop çıktı. Sıkıntı yok. Şu an devam ediyor. Ford Fiesta'yı izliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım yeni dalgalı yol parkurunda başarılı olabilecek mi göreceğiz. Abi dalgalar geliyor. Bak şimdi izleyin. İlk geçiş çok şanslı. Suyun üstünden geçti. Şu an su yok. Abi çok şanslı ama su geldi. Ve çıktı. Dalgalı yol parkuru devam ediyor. Ateş yolundan geçiyoruz. Biraz <laughs> yanalım burada. Soğuk suya girdik çıktık. Buradan geçtik. Sıkıntı yok. Aman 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 geçti. Çok iyisin. Şimdi tekrar bir geçiş. Hadi. Aha kaldı. Abi yapma bunu. Sürükleniyoruz. Aşağı düşecek araba. Örümcek ne yapıyor? Örümcek in. İn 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 in. Abi bu ne böyle ya? Daha yolun başındayız resmen. Şimdiden diskalifiye geldi. Ve Ford Fiesta yeni dalgalı yol parkurunda maalesef diskalifiye oldu arkadaşlar. Zor olduğunu söylemiştim bu parkurun. Şimdi kaptanı izleyeceğiz. Arabasına bindi bile. Honda Civic karşınızda yeni dalgalı yol parkurunda. Bakalım çok sevilen arabalarımız parkuru bitirebilecek mi? İlki başarısızdı. İkincide neler olur onu göreceğiz. Favori arabanızı yazın. Bakalım parkuru bitirebilecek mi görelim. Şimdi Civic'in atlayışı geldi. İlk su girişi, ardından çıkışı. Kaptan ne oluyor dostum?
Örümcek abi araba durdu vallahi ben de anlamadım. Arabanın motoru durdu. Ne yapsak ki şimdi?
Abi nasıl durur motor ya?
Ya ilk atlayışta nasıl motor durabiliyor bu arabanın? Abi diskalifiye geldi gene. 2'de 0 bugün inanılmaz zorlanıyor. Çok sevilen arabalar inanılmaz zorlanıyor. Üçüncüyü izleyeceğiz. Karşınızda Seat Ibiza Cupra. Çok hızlı bir araç, minik bir araba ama bugün çok kötü başladılar. Çok sevilen arabalar gerçekten çok kötü başladılar. Bitiremiyorlar arkadaşlar. Parkuru bitiremiyorlar resmen. Baldi arabanın içini gösterdiysin artık yavaş yavaş. Bence çıkalım. Hadi bakalım. Şimdi Seat Ibiza Cupra'yı izleyeceğiz. 2'de 0. Gerçekten kötü başladılar. Fiesta'cılar ve Civic'ciler bayağı bir üzgün. Şimdi tamam, güzel. Güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Ibiza izliyorsunuz Seat'ı. Bakalım Baldi bugün neler yapacak. Ya parkur niye zor böyle, söyle bakalım bana. Vallahi Baldi kolay yapınca takipçiler kızıyor. Abi zor yap diyorlar. Ben de zor yaptım. Bakalım kesin kalacak. Bakın şimdi kalacak kesin. Çıkamaz buradan. Vallahi çıkamaz. Taklattı. Abi taklattı. Kaldı. Abi ben söyleyeyim size, bugün kimse parkuru bitiremeyecek. Baldi kaldı. Şu an suyun neresinde? Bir çıkaydı. Nerede? Ha, tamam çıkıyor. Ay gerçekten inanılmaz bir şey. Gerçekten çok büyük bir sıkıntı var. Ve durumlar çok sıkıntılı. Ya 3'te 0. Ya kimse parkuru bitiremiyor bugün. Zor yaptığımı söylemiştim. O yüzden favori arabanızı çok ama çok iyi seçin. Şimdi Recep abi artık sen bari bitir. Ne olacak bugün böyle yoksa? Lan oğlum kimse bitiremiyor ha valla. Ne kadar zor parkur yapmışsın böyle. Hyundai Accent bitirir. Valla çok güzel araba ha. Bitireceğim, merak etme bu parkuru. Hadi Recep abi lütfen bitir artık, bitsin yani arkadaşlar. Artık biri bitirsin şu parkuru. Buradan geçti. Çok güzel. Hadi Recep abiden ümitliyim sanki ha. Vallahi olacak gibi. İyi başladı çünkü. İki sudan da çok rahat geçti. Devam ediyor. Şimdi Baldi burada kalmıştı. Ne oldu be arabaya öyle? Abi bekle bekle Recep abi bekle. Bekle Recep abi su gitsin. Şimdi geç. Geç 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 geç. Geç. Vallahi geçti. Baldi bekliyordu hala. Geç geç. Abi çok fena parkur. İnanılmaz zor yapmışım. İnanılmaz zor yapmışım parkuru. Görüyorsunuz Hyundai Accent'in çabasını. Ama bu gitmez ya abi, kalacak elbet bu araba. Çok zorlandı çünkü. Bakın gene su var. Burada geçti. İlk defa Fiesta'nın yanına gelebilen oldu bir kişi daha. Burayı da geçti. Başarı mı geliyor yoksa? Hadi abi Recep abi hadi. Vallahi çok iyi gidiyor. İnanılmaz iyi gidiyor şu ana kadar. Az kaldı parkurun bitmesine. Ama inanılmaz zorlanıyor hala gördüğünüz gibi. Şu an için devam ediyor. Recep abinin bir atlayışı geldi şu an için. Tam hedefe düşmesi lazım bu arada, onu söyleyeyim. Ve çok iyi. Devam bitmedi. Parkur bitmedi abi. Abi parkur bitmedi. Devam et. Devam et. Dalga geliyor. Dalga geliyor.
Ve parkur sona erdi. Her siyah yuvarlak şeyin üstünde bir kişi duracak. Yani herkes başarılı olanlar birer tanenin üstünde duracaklar. Ve ilk başarılımız Recep abi Hyundai Accent oldu. Zor bir parkur. İnanılmaz zor ama en sevilen parkurlarımız arasında dalgalı yol parkuru. Şimdi Demir Adam'la devam edeceğiz. Opel Astra'yı kullanacak. Şu ana kadar 3 başarısız 1 başarılı. Demir Adam artık senin bitirmen lazım bu parkuru.
Örümcek abi haklısın. Yani bugün gerçekten herkes diskalifiye oluyor. Yani ben bugün parkuru bitirirsem 3-2 olur. Bence Opel Astra bu parkuru bitiririm.
Vallahi ben de öyle düşünüyorum ama çok kötü atladım be. Abi kameraman kamera kafayı yedi, ne oldu öyle? <laughs> Kafayı yedi. Neyse sıkıntı yok. Şu an için Opel Astra'yı izliyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz bir performans bekliyorum bu arabadan. Şimdi büyük bir su var. Burayı geçti. Çok iyisin. Çok iyisin. Balde orada hala. Çok iyisin. Yine bir su var. Dalgalar feci şekilde geliyor farkındaysanız. Bayağı da yüksek dalgalarımız var. Yani sıkıntı yaşıyor şu an için arabalarımız. Burada nerede yol? Ha, yol gözüktü. Dikkat. Buradan geçti. Çok güzel. Devam. Buradan girdi. Kalıyor mu? Çıktı. O neredeyse kalıyordu. Ya ben söyleyeyim, bu araba var ya çok sıkıntı. Kamera gene kafayı yedi. <laughs> Ama sıkıntı yok. Devam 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 devam. Parkurun bitmesine çok az kaldı. Abi inanılmaz bir performans. Motor duracak. Gene durmadı. Abi ne oluyor bu arabaya? İnanılmaz sağlam çıktı. Şimdi geliyor. Ve bir atlayış. Uçuşa bakın. <laughs> Muhteşem uçuyor. Düşüş de harika. Hemen dalga gelmeden, dalga gelmeden, dalga gelmeden bas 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 buraya geçsin. Ve parkur sona erdi. Güzel bir performans. Gerçekten güzeldi. Hyundai Accent'ten sonra Opel Astra da bugün parkurda başarılı oldu. Gerçekten iyi iş çıkardı. 2'de 2 ama tabii 3 başarısımız var. Son arabamız başarılı bitirirse her şey Batman'e bağlı şu an. Batman ne bakıyorsun, arabana binsene ya. <laughs> Lada Samara'yı kullanacak. Yani bitirirse 3-3. Bitiremezse 4-2 olacak ve gerçekten kötü bir sonuç olacak. Bugün çok sevilen ve çok istenilen arabalardı bunlar. Yorum kısmında yazdığınız araçlardı ve bugün bunları yeni dalgalı yol parkuruna getirdik. Şimdi bir atlayışımız geldi. Aman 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 aman, Civic'in üstüne düşecekti biraz önce. Neyse sıkıntı yok. Yalnız Lada Samara bu parkuru yani bitirebilir mi? Araba biraz alçak ya arkadaşlar. Biraz sıkıntı olur gibi geldi ama bakalım göreceğiz. Şu an için bir su geçişi başarılı. Çok iyisin. Vallahi orayı iyi geçti ha. Burayı geçer mi? Ve çok iyi gidiyor Lada Samara'ya bakın siz. Vay vay vay, atom karınca resmen. Gidişi görüyor musunuz? Hiçbir şekilde etkilenmiyor sulardan. Muhteşem gidiyor. Burayı geçti. Devam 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 devam. Yavaşlama yavaşlama devam abi. Yavaşlama. Niye yavaşlıyorsun? Çok iyi geçti. Devam ediyor. Buradan da çok iyi geçti. Motor hala durmuş değil arkadaşlar. Lada Samara'nın inanılmaz bir performans sergiliyor şu an için. Aman aman dikkat. Çok su var. Girmeseydin keşke.
Abi kalıyor mu? Nasıl çıktı suyun içinden bu araba? Yok artık. Abi devam ediyor şu an için. Fena bir atlayış. Aman dikkat. Aman dikkat. Aman dikkat. Düşüş. Muhteşem. Yalnız dalga geliyor. Kaç. Kaç dalga geliyor abi, dalga geliyor. Abi çok fenaydı. Dikkat etmesi lazım. Buraya geçti ve parkuru bitirdi ama inanılmaz zorlanmalar, inanılmaz bir mücadele vardı bugün. 3 araba başarılı oldu. İlk başlangıç çok kötüydü, bak onu söyleyeyim. Çok kötü başladı arabalar. Ondan sonra yavaş yavaş parkura alışmaya başladılar. Ve gördüğünüz üzere 3 arabamız Hyundai Accent, Opel Astra ve en arkada da Lada Samara'mız parkurda başarılıydı. 3 de başarısız var. Onları unuttum artık isimlerini. Siz yazarsınız. Umarım favori arabanız bu 3 arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.